Korner kullanıldı. Uzaktan bir şut orada.
Bizim on on bir maç vardı. Ertelenecek mi o ya?
Geliyorum abi hemen. Ben geliyorum.
Uzaktan bir şut orada. Kaleyi uzandı orada. Nemesis etkisini gösterdiği dakikalar.
Al onu. Gollerin ismini ve dakikasını buraya not al. Tamam.
Bir şut orada. Gece araya girdi Abukej. İki kişinin arasında. Kale dikkatli. Akın. Oyunu sağa doğru açtı. Akın. Çıkmasını engelledi. Akın. Oğuz. Kaptırılan top orada bir şut. Akın. Akın sağına aldı. Akın. Düzeltiyorum Oğuz. Uzaktan bir şut. Kale için kolay. Hasan. Gol verildi. Ters vuruş orada. Oğuz. Hızlı. Güzel pas orada. Oğuz'un önüne çok iyi aldı. Oğuz ayağının dışıyla. Haydar düşüncesi ileride. Bak. Akın uzaklaştırdı şimdi Yılmaz. Ters bir vuruş. Uzaktan bir şut. Kale çok iyi uzandı orada. Hasan oyunu sağa açtı.
Oğuz'un önünde kalan top. Oğuz. Oğuz tehlike. Sağ tarafta boşluk. Bir ver kaç. Oğuz attı golünü. Ters vuruş. Kaptırılan top şimdi. Araya bir kaç. Akın dikkatli defansta. Şimdi Oğuz'la buluşturdular topu. Oğuz boşta arkadaşlara baktı. Sol tarafta Bukeş. Abukeş. Sağ çok güzel Oğuz görüldü şimdi. Güzel bir paslaşma. Nemesis güzel paslaşmalarla geldi. Bir şut orada köşeye, harika bir gol. Golü atan isim Deniz Uçman. Uzaktan bir şut. Kale için rahat. Yılmaz ortada dikkatli. Oğuz. Oğuz güzel bir verkaç düşüncesi orada. Oğuz güzel sıyrıldı orada. Oyunun solu Abukej de açmak düşüncesindeydi ama top biraz bir oyuncu değişikliği. Abukej'in önünde kaldı top. Abukej. Oğuz. Oğuz sola Abukej. Abukej'den harika bir gol. Abukej.
Haydar. Sola açtı şimdi oyunu. Akın. Akın hiç riske girmedi. Orada söktü aldı topu. Oğuz. Oğuz kaldırdı orada topu. Döndü vurdu orada. Sert bir şut. Az farklı kalenin yanından. Akın. Verkaç. Yılmaz kaleye. Abukeş. Abukeş sevdiği pozisyonlar. İki kişi yanında Abukeş. Yanında Oğuz vardı. Defans hiç riske girmedi. Yılmaz. Yılmaz uzaktan sert bir şut. Akın. Oğuz'un önünde kaldı top. Oğuz. Araya pas şimdi. Abukeş'in önünde Abukeş. Baktı şöyle bir kaleye. Solda Yılmaz sağ tarafında. Oğuz'a kaldırılan top. Oğuz boşta. Direğe çarpan top. Yılmaz. Terse. Yılmaz'da şimdi top. Arayı Verkaç. Keş. Defans dikkatli şimdi. Mustafa'dan bir top kaybı. Yılmaz. Bunu sola açtı Abukej'de Abukeş. Sert bir şut orada Abukej'den. Abukeş kaptırılan bir top. Sert bir şut Abukeş. Fırsatı değerlendirdi orada. Arkada Yılmaz.
Orada şut, ters bir vuruş. Haydar fırsatçı golcülüğünü gösterdi. Uzaktan bir şut. Akın. Berkaç. Solda Yılmaz. Oğuz baktı orada. Oğuz'a Berkaç düşüncesi orada. Nemesis'te. Hakan dikkatli defansta. Oğuz. Oğuz. Oğuz iki kişinin arasında. Hasan girdi orada araya. Sol tarafta Bukeş. Ayağının içiyle. Çok güzel düşündü orada. Çıkarken kaptırılan bir top. Karşılıklı top kayıpları. Yılmaz'da kaldı top. Yılmaz iki kişinin arasında. Akın. Haydar vardı ortada boş. Belki Haydar atsa daha büyük tehlike olabilirdi. Bukeş. Bukeş'den bir top kaybı. Yılmaz girdi araya. Kale dikkatli. Oğuz. Yılmaz. Mustafa. Oğuz. Oğuz Yılmaz. Akın'da Akın. Güzel sıyırdı orada topu. Akın. Ortada Yılmaz var. Arka tarafta. İşte arkadaşlarına baktı. İlk yarıda bitiş düdüğü.